Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere vişne çekirdeği kolay bir şekilde nasıl çıkarılır onu göstereceğim. Vişnelerimin saplarını çıkardım. Güzel bir şekilde yıkadım bol su ile. Şimdi vişnemi alıyorum. Bu sap kısmı değil de sap kısmının olduğu delikli yer değil de şu arka kısmından, hemen karşısındaki arka kısmından şöyle bastırıyorum pipetime. Şöyle içinden gördüğünüz gibi hemen çıktı çekirdeği. Şöyle kenara koyuyorum. Vişnemi güzel bir şekilde gördüğünüz gibi çekirdeğin içinden çıkardım. Bir tane daha göstereyim. Sap kısmının takıldığı yerin hemen arkasından şöyle bastırıyorum. Pipetiniz sert olursa bu işlemi çok daha iyi yaparsınız. Kolay yaparsınız. Şöyle benim gibi yamulan bir pipetiniz olursa biraz zor oluyor. Bu da hemen çıktı. Bir tane daha göstereyim. Vişne ayıklamak bayanlar bilir oldukça zordur. Etrafa sıçrar. Pek hoşlanmayız vişne ayıklamaktan. Ama bu yöntem gerçekten çok kolay oluyor. Özellikle çekirdeğini çıkarıp reçel yapacaklar için çok güzel bir yöntem. Gördüğünüz gibi hemen de çıkıyor. Çok kolay bir yöntem. Ben şimdi vişnelerim bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Bugün sizlere pipetle vişne çekirdeği kolay bir şekilde nasıl çıkarılır onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.